Benim hanımla gelin mekanıydı, çeyiziydi, her şeyi halledecekler. Sen de Ayşe'yi ara, annen hanımını yarın sabah bizimkileri arasınlar. Birlikte buluşup ne gerekiyorsa yapsınlar. Kızın gönlü hiçbir şeyde kalmasın.
2 gün sonra da söz, nişan hepsini bir arada hallederiz diyorsun.
E tabii mahalledeki sözü dedikoduyu da engellemiş oluruz. Senin de kafan rahatla biraz.
Şu düğünün arasında uzatmayalım da benim kafam esas o zaman rahatlayacak amca.
Yok yok yok. Nişan günü onu da kararlaştırırız, belirleriz. Hiç merak etme.
Eyvallah.
Düşünme artık. Gülümse biraz ya, rahatla. Ha şöyle işte. Her şey yoluna girecek, merak etme sen.
İnşallah.
Hadi bana müsaade. Hey gidi koca Kenan. Allah rahmet eylesin. Ne kadar çok benziyorsun rahmetliye. Hadi hoşça kal oğlum.
Muhsin amca. Ya şey geldi aklıma. Biz şimdi bu senin oğlanla hep ters zamanlarda karşılaştık. Böyle bu akşam Erkut, o ben ona bir yemek ısmarlayalım. Oturalım şöyle birbirimizi tanıyalım diyorum müsaitse.
Aferin bak ne güzel düşünmüşsün işte. Ben söylerim arar seni o. Hadi hoşça kal.
Evet.
Hemen pes etmesek mi?
Yok abi. Kız kafaya takmış geri adım atmıyor. Ben de kurtulmak için ne yaparsam misliyle batıyorum. O yüzden oluruna bıraktım.
Yani öyle de 3-4 çocuğa karışıyormuşsun amma olur ha.
Ne diyorsun oğlum? Ağzını hayra aç. Ne biçim konuşuyorsun ya? Benim bu aşamada düğün gününü ertelemekten başka çarem yok. Ne kadar ertelersem o kadar iyi. Bir de şu görüntü aklımdan hiç çıkmıyor.
Benim de. Bu seferkiler süper oğlum, biraz ilgilensek mi acaba? Ha?
Onu demiyorum ya. Ayşe'nin manyak abisi odaya daldı ya. Parçalayacak herif beni ya. Bir yandan da düşününce kızcağıza hayatı boyunca hiç nefes aldırmamıştır bunlara. Yani yapmışlardır. Herif harbi manyak.
Kerem sen hayırdır kardeşim ya? Hayır söyle de bilelim yani. Bu iş vicdan işi mi yoksa gönül işi mi?
Saçmalama, kızın çaresizliğinden bahsediyorum ben. Beni bile deşiyordu herif.
Üf tamam. Şu sıkıcı o konulardan biraz çıkıp acaba ortam genelinde falan mı takılsak kardeşim? Ha ne dersin? Şu siyahi çok tatlı değil mi? Hadi oğlum hadi ya hadi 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 ya. Hi.
Efendim baba.
Rıza aradı, seni yemeğe davet ediyor.
Baba ne gerek vardı öyle bir şeye ya?
Oğlum yaşanan tatsızlıklardan sonra ortamı yumuşatmak istiyor çocuk. Ayıp olur şimdi. Planını programını yap, ara hemen.
Tamam baba, tamam.
Ah, I'm sorry. I'm coming.
Oğlum ya hadi ya, sen geliyorsun diye arkamdan atladım kızların ortamına direkt ya. Hadi sene. De. Sen yine bad moddasın.
Babam Ayşe'nin manyak abileriyle yemek yiyecekmiş. Yuh! Evet işte ortamı yumuşatmak istiyorlarmış.
Vay be. Son kredi düştü demek.
Nasıl yani?
Ya bir şey yani. Bütün bu olanlar o manyak abi yüzünden olmuyor mu? E bu kız da abisinden korkusundan seninle evlenmek istemiyor mu kardeşim? E tamam işte. Şimdi sen gideceksin yemeğe. Kendini sevdireceksin. Ne olacak? Bütün taşlar yerine oturacak. Evlilik de kaçınılmaz olacak.
Bana bak doğru diyorsun ha. Bu iş beni sevmese, benden nefret etse, bundan damat falan olmaz dese bu evlilik işi yatar ha, ben sana söyleyeyim.
Hani sen başka bir hamle yapmayacaktın abi bu konuyla ilgili?
Ya tamam da herif beni sevmiyor zaten. Ben daha da sevmemesini sağlayacağım. Bu durumdan daha kötü çıkacak halim yok.
Denemeye değer diyorsun.
Yani.
Peki bu adam senden daha fazla nasıl nefret edebilir?
Ya da ne tür insanları sevmez?
Şöyle duracaksın, şöyle bak şu yüzünün güzelliğini çıkaracaksın ortaya. Seksi duracaksın, tamam mı? Şöyle sana güveniyorum, yaparsın sarı şekerim, hadi. Ay daraldım. Kız seksi bak, seksi şöyle bak.
Hı. Dökme, dökme, dökme.
Afilli aşklar böyle mi başlar yol ortasında? Yalancı taçlar başında durmaz, kötü kız olmazsan. Afilli aşklar böyle mi başlar yol ortasında?